Hayatın bu üç safhası da az evvel arz ettiğim üzere mükellefiyet, mesuliyet safhası olduğu için burada insan, biz üzerimizde konuşalım, mümin, Müslüman mesuldür. Her yaptığımız şey bizim sağımız ve solumuzda bulunan meleklerin birisi tarafından mutlaka not edilmektedir. Mutlaka yazılmaktadır. Bunun istisnası yoktur cemaat-i Müslümin. Unutulması da yoktur. Gözden kaçtı efendim. Böyle bir şey yok. Bu melekler işinin başındadır ve titiz bir şekilde bunlar işlerini görmektedir. Şimdi ey Müslümanlar, binaenaleyh bizler genç olanlar gençliğinde, orta yaşlı olanlar orta yaşlılığında, yaşlılar da mümkün mertebe sıhhatlarının, bedeni durumlarının el verdiği nispette Allah-u Teala'nın dinini yaşamak, kulluk, bununla mükellef ve bu mesuliyet altında. Ancak cemaat-i Müslümin, şimdi bizler dünya hayatında, dünya şartlarında çalışmayı öncelikle gençler ve peşinden orta yaşlılar için düşünüyoruz. Yaşlılığı ise emeklilik olarak e, biliyoruz. Nitekim bugün yani emeklilik yaşına gelmiş bir insanı kimse işçi de almaz yani. Onun da böyle bir şeyi yok. Gençlik veya orta yaşlılık bilhassa dünyada, dünya işi için hayatın bu kısmı dikkate alınıyor. Şimdi ey Müslümanlar, maalesef, maalesef yani üzülerek ifade edelim, Allah-u Teala'ya kulluk gibi büyük bir iş, en büyük iş. Bunu biz emeklilere yükledik. Emekliler olarak, yaşlılar olarak, dedeler, babaanneler olarak biz yüklendik. Aziz kardeşlerim, şu hakir, şu basit dünya efendim yaşlılıkta çalışılmıyor, kazanılmıyor.
Ama Allah-u Teala'nın dini gibi büyük bir iş, yani bu yaşlılıkta, emeklilikte yaşanacak gibi düşünülüyor. Yaşlılar yaşamasın demiyorum ama burada bir anlayışı ortaya koymak lazım ve bu anlayışa sahip olmak lazım. Nedir o? Aslında Allah-u Teala'ya kulluk gibi büyük iş. En birinci iş. Bu. Bütün yaratılışımız ve yaşatılışımızın maksadı ve maksudu ve hikmeti ve hedefi Allah-u Teala'ya kulluk gibi büyük, mühim bir şey. Şimdi cemaat-i Müslümin bunu, bu kulluğu dede yapsın, baba yapsın ama mutlaka torun da yapsın. Baba ve dede şunu bilmeli. Baba demeli ki ben Müslüman ol, Müslümanlık yapmalıyım ama öncelikle oğlum yapmalı. Dede ben Müslümanlık yaşamalıyım diye bilmeli ama öncelikle benim torunum ve torunla dede arasında baba orta yaşlı olarak oğlum kulluğu yaşamalı, bilincinde olmalıyız cemaat-i Müslümin. Adam cumaya geliyor, oğlum sen dükkanda dur ben cumaya gidiyorum diyor. Evet. Cemaat-i Müslümin aslında ikiniz de cumaya gitmelisiniz. Yo birimiz kalmalıyız diyorsan Müslümanlık derin bir anlayış demektir. İkinizin de camiye gitmesi, baba, e, torun, baba, dede, üçünüz de camiye gitmeniz gerektiği bir noktada, yani bir taneniz geri kalacaksanız cemaat-i Müslümin dededen başlamalı. Oğlum camiye git. Veya dede sen burada kal ben camiye gidiyorum. Yani anlayışı ortaya koymaya çalışıyorum Müslümanlar. Şöyle bunu ifade edebiliriz. Şu anda bizi dinleyen üç kuşak var burada. Cemaat-i Müslümin camiye girerken şöyle biz dizilerek girmemiz gerekiyor. Yan yana giremiyoruz diyelim. Camimizin kapısı bir kişinin gireceği ölçüde olsa, üç kişi bir aileden, yani dede, oğul ve torun. Burada caminin kapısına geldiniz.
İnsanlar tabii yaşlı olarak büyüye ön vermeli ama derin anlayış neyi gerektiriyor biliyor musunuz? Orada bir sıraya geçip tek tek içeri girilecekse derin anlayış öne torunu koyuyor. Önce o girecek camiye. Peşinde oğul, yani baba, o torunun babası, dedenin oğlu. En arkada biz, cemaat-i Müslüman, dedeler. Ha çıkarken camiden yine tek, tek kişilik kapı var. Önce dede olarak biz çıkacağız. Arkamızda oğlumuz, en son torun. Çünkü yaşlı önde olur. Cemaat-i Müslimin bu anlayışa gelmeden olmaz. Efendi Hazretlerimizin o muhteşem ifadesiyle maskara dünya için hayatın en verimli çağı, gençlik ve orta yaşlılık seçilecek. Allah'a ibadet gibi büyük bir iş, şu maskara dünyada işi kalmamış, artık emekli olmuş, dizi dermanı tutmaz, yaşlıların işi olacak. Onlar da ölene kadar ibadet etsinler. Ama derin anlayış, dinin ortaya koyduğu anlayış bu değildir cemaat-i Müslümin. Allah'a kulluk bir dinçlik, bir gençlik ister. Onun için kulluğun gereği neyse bunu herkes yapmalı ama öncelik gençlerde olmalı. Mesela örtünmek. Örtünmek kulluğun bir kanunudur. Erkek kadın herkes için. Allah Teala bize örtüyü hatta estaizu ya beni Adem'e kad enzelna aleykum libasen yuvari sevatikum ve rişa. Ey Ademoğlu, biz size libas, elbise indirdik. Elbise indirdik buyuruyor Cenab-ı Hak. O avretinizi örtüyor. Şimdi bu örtü ayetini tam manasıyla anlayan bir insan burada tasnife gitmez. Yani efendim işte gitmez. Hatta mutlaka bir sıralama yapacaksa babaanneden değil, anneden değil, gençten, torundan başlar örtünmeye. Cemaat-i Müslümin. İslam'ın örtü hikmetinin, örtünme emrinin hikmetinin gereği budur. Evet. Babaanne Örtünecek. Anne mutlaka örtünecek. Torun ise mutlaka, mutlaka, mutlaka örtünecek. Biz tam tersini şey yapıyoruz. Gence bir yol açıyoruz. O gençtir, güzeldir, şu bu. Orta yaşlı başka bir şey diyor. Örtü kalıyor şeye, babaannelere. Babaannelerden de almayan var da çoğusu bizim milletimizde böyle. Ama İslam'da cemaat-i Müslümin derin bir anlayışa yöneldiğimiz zaman göreceğiz ki ailede üç fert, torun, anne, babaanne veya torun, baba, dede örtünmeli. Ama bir sıralama yaparsak cemaat-i Müslümin birinci derecede genci, ikinci derecede orta yaşlıyı, üçüncü derecede yaşlıyı göreceğiz. Şimdi Müslümanlar, okuduğum ayet-i kerimeye gelirsek, burada Allah-u Teala beğendiği kullarının hayat hikayesini anlatıyor. İki buçuk sayfa Kur'an-ı Kerim'in tam ortasında. Ve bunların hayat hikayesine başlarken şöyle buyuruyor Cenab-ı Hak. Estağfirullah. Nahnu nekussu aleyke nebe'ehum bil hak. Habibim ve Habibimin, Resulümün şahsında ey kulum, sana, sizlere bunların, bu beğendiğim kulların haberini gerçek bir şekilde anlatacağım buyuruyor. Ve biz haliyle kulak kesiliyoruz. Allah Teala onlar hakkında ilk ne söyleyecek? Buyuruyor ki innehum fityetun. Onlar gençler idi. Gençlikleri gibi bir ayrıntı, bir öneme sahip ki Allah önemsiz bir şey söylemez. Cenab-ı Hakk'ın kelamında az önemli bile olmaz. En önemlisi olur. Allah Teala onların genç olduğunu burada beyan buyuruyor. Ve devam ediyor. Kıssaya girmiyorum. Bir daha da aşağıda İz evel fityetu ilel kehfi. O gençler mağaraya sığındılar. Mağaraya girdiler, orada barındılar. Mağara dediğiniz yani altı tarafı taşlık olan bir yer. Dünyaya kapalı. Hiç dünyevi ve gençlikle bağdaşacak bir şey yok mağarada. Gencin gideceği bir yer değil. Oraya gittiler diyor Allah-u Teala. İbretlik. Şu anda Ashab-ı Kehf'e benzemeye çalışanları bazı dedeler, bazı babalar, bazı babaanneler, bazı anneler kınama kalkıyor. Ashab-ı Kehf'in yaptığını yapma, onun bir benzerini yapmaya çalışıyor. Tebrik etmek lazım, takdir etmek lazımken tenkit edenlere rastladık bugüne kadar.
Çünkü Müslümanlığı babalara, ondan sonra dedelere, annelere, en son esas babaannelere yükledik. Genç ne yapacak? Mağaraya babaanne girsin, dede sen gir. E genç o dışarıda. Allah'ın beğendiği genç mağarada. Cemaat-i Müslüman. Yusuf Aleyhisselam Allah-u Teala'nın nahnu nekussu aleyke ehsenel kasas. Sana Yusuf'un hayat hikayesini anlatmakla en güzel kıssayı anlatacağız buyuruyor. Ve o kıssa içerisinde Cenab-ı Hak buyuruyor ki, evet, Yusuf Aleyhisselam genç bir vaziyette ve gencin yapacağı bir haramla e, karşı karşıya kaldığı zaman, evet, zindanı seçiyor cemaat-i Müslümin. Velebite fissicni bil'a sinin. Gençliği zindanda geçiyor. Suç işlediği için değil, işlemediği için hapse yatıyor. Hapis yatıyor. on seneye yakın Mısır'ın insanı çürüten zindanlarında mahkum olarak kalıyor. Cemaat-i Müslümin ibretlik. Onun için sadece gençlik demiyoruz ama öncelikle gençlik. Zaten biraz da şu İslam düşmanlarına, dışımızdaki insanlara baktığınızda bunu çok güzel göreceksiniz. Hiçbir İslam düşmanının benim gibi dedeyle uğraştığı yok ki. Emekliyle ne uğraşacak? Benden ne alabilir ki? Bitirmişiz. Ellerimizi asmışız. Efendim babayla anneyle de uğraşmıyor. Ya istikbalimizle uğraşıyorlar. Biz şimdi kendimiz Müslümanlığa uğraşıyoruz. Neslimiz cemaat-i Müslümin. Düşününüz ki ne acıdır ki bugün sabahleyin şu bizi bilhassa dinleyen cemaat içinde sabah kalkıp ekmek bulamadığı için, sadece ekmek diyorum ha, yanında yağ, zeytin, peynir koymuyorum, sade ekmek bile bulamadığı için aç olan bir insan varsa hemen buradan boşalıp gidip o insanı doyuralım yani. Ama yok yani, hamdolsun. Var dünyada ekmek bulamayan da, fakat bizim şu cemaat içinde bir tane yoktur. Hiçbir evde ekmeksiz insan yok. Ama her evde aşağı yukarı namazsız insan var. Daha da acısı biz hala ekmek kavgası, ekmeğin dedikodusunu yapıyoruz. Tamam, ekmeğin kavgasını yapalım, yapmayın demiyorum da namaza ne zaman sıra gelecek cemaat-i Müslümin?
Buraya gelmek istiyorum. Sen kalktın namaza gidiyorsun. Tamam da neslimiz, neslimiz yani dedenin işe gitmesi, torunun yatması hiç düşünülecek şey mi? Olacak şey mi? Olmaz böyle bir şey. Cemaat-i Müslümin, dünya Efendi Hazretleri'nin tabiriyle işte maskara dünyada bu olmuyor. Allah'ın dinine gelince yani babaanne örtünsün, dede kılsın. Hani torunlar? Biz bunu yapmayalım demediğimi anlıyorsunuz. Gençliğimize yoğunlaşalım. Cemaat, hayatın en verimli, kaliteli zamanı gençliktir. Bunu İslam düşmanları çok iyi bildiği için bizim gibi emeklilerle veya emekliliğe yaklaşmış babalarla, annelerle, babaannelerle, dedelerle uğraşmıyor. Neslimize musallat olmuş İslam düşmanları. Onun için neslimiz üzerine yoğunlaşalım. Görüyorsunuz ki Allah-u Teala yani beğendiği kullarının gençlik yönünü özellikle zikrediyor. Başka misaller de var. İbrahim Aleyhisselam hakkında semi'na feten yezkuruhum, putları ayıplayan bir delikanlı duyduk diyorlar. İbrahim Aleyhisselam putları kırıyor ya, meğerse delikanlı. Aynı şekilde Musa Aleyhisselam'ın yanında bir delikanlı var. Ve izkâle Musa li fetahu, o delikanlı işte Yuşa tepesinde yatmakta olan Yuşa Aleyhisselam ki gençliği Musa Aleyhisselam gibi büyük bir insanın yanında geçmiş. Büyük Allah dostunun yanında yetişmiş. Şimdi bizim neslimiz nerede? Bunu merak etmek lazım, takip etmek lazım. Gençliğimize sahip olmak lazım. Cemaat-i Müslümin. Okuduğum hadis-i şerifte de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki yedi kişiyi Allah-u Teala bilhassa mahşerin o dehşetinden e, seçecek, arşının gölgesine alacak. Bunlardan bir tanesi de ikinci sıralamada hadis-i şerifte ve şâbu neşe'e fî ibadeti rabbih. Rabbisine ibadet içinde hayata başlayan, neşv-u nema bulan, böyle gençliğini, bilhassa gençlik safhasını Allah'a ibadetle geçiren insanlar mahşerde seçilip arşın gölgesine alınacak olduğunu beyan buyuruyor. Onun için neslimiz üzerinde duralım. Neslimize sözlü olmanın ötesinde, sözle olmanın ötesinde özümüzle onlara Müslümanlıkta, ilimde, irfanda, ahlakta, maneviyatta onlara örnek olalım cemaat-i Müslümin. Aşırı derecede örnek bir Müslümanlık yaşayarak sözümüzden öte ve öncelikli olarak özümüzle neslimize örnek olalım. Saniyen sözümüzle, nasihatimizle, teşviklerimizle gençliğimiz üzerinde duralım cemaat-i Müslümin.
Duralım. Müslümanlık her mükellef insanı sorumlu tutuyor. Ama en önemlisi hayatın en verimli çağı gençlik. Bu, bu, bu dev, devreyi, bu safhayı Allah'a ibadet gibi büyük bir işe tahsis etmek ve o yolda harcamak olduğunu hiç unutmayalım. Ela inne ahsenel kelami ve eblegan nizam.